O deniz güzergahında Avrupa'dan gelen bütün gemiler Milo adasında dururdu. Çünkü günlerce sallanıyorlar, günlerce denizciler bir toprak parçası görmemiş. Ya yeter şurada duralım da bir toprağa basalım. Milo adası böyle bak. Oturuyorlar iki Fransız asker, subay. Tabii ada halkı Rum, Yorgo adlı bir köylü geliyor. Diyor ki iki Fransız subaya, benim elimde çok güzel bir heykel var. Evde gelin onu size satayım. Ada Osmanlı'nın bizim. Ya o yıllarda bir Ege adasına uğrasan her şey sana, herkes bir şey saklayan tarlayı kazmak için kazmayı vuran heykel buluyor. Ya boş ver, gidelim, bir gidelim. Bir gidiyorlar. Yorgo'nun evinin arka odasındaki kapı açılıyor. Ağızları da böyle açılıyor iki Fransız. O güne kadar görmedikleri güzellikte bir heykel. Lan Yorgo bu ne? Tarlamda buldum, satayım bak burası Türklerin, dur. İstanbul'a gidiyoruz, alamayız, bekle bizi. Sakın kimseye gösterme, al şu parayı. Belli Yorgo adaya gelen her gemiye kapıyı açıyor. Sakın kimseye gösterme, al şu parayı. Bekle bizi. İstediği para yanımızda yok. İstanbul'a gidiyorlar. Parayı alıyorlar Fransız sefaretinden. Geliyorlar ki Yorgo'nun evine çıkacaklar. Yorgo'nun evi adada tepede. Bir bakıyorlar bir at arabasında o heykel, yanında bizim askerler. Duyduk ve el koyduk. Tarihin en ilginç savaşı yaşanıyor. Fransızlarla bizim aramızda. Kazanan heykeli alacak. Ya biz heykel için savaştık ya. Fakat gafil avlanıyoruz. Pusu kurmuş çünkü Fransızlar. Biz geri çekiliyoruz. Destek almak için. At arabası onların eline geçiyor. At arabasında heykel. Atları kamçılıyorlar. Biz arkada kovalıyoruz. Yokuş aşağı gidiyorlar. Orada bir viraj var. Virajı alırken at arabası devriliyor. Heykel paramparça kumsalda. Kırılıyor. En büyük parçasını sandala koyuyorlar. Arkada biz geliyoruz. Gitti. Evet. Louvre Müzesi'ndeki Milo Venüsü diye bilinen bu heykel kolları yok. Neden? Çünkü arkada biz koşturuyorduk. Kolları bize kaldı. Yani şey diyor, bedenime sahip olabilirsiniz ama kollarım Türklerde. Şimdi bu heykeldeki kadının kolları ne şekildeydi? Fransa'daki, hatta bütün dünyadaki sanatçılar bunu çok tartışıyor. Kolları nasıldı? Öyleydi, şöyleydi, böyleydi. Bakın hala pek çok yapılan kazıda bulunan kol parçaları getirilir. Acaba onun mu diye? Hala günümüzde bile böyle yüzlerce buldukları kolları getirmişlerdir Fransızlar Louvre Müzesi'ne. Nasıldı, ne duruyordu falan? Bir sanatçı diyor ki bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar hiçbiri değil. O kadın elleriyle bedenindeki çekmeceleri açıyor ve o çekmecelerde kimliğini arıyordu. Çünkü o bir kadın. Bunu ancak bir kadın yapabilir. Vay be diyor, iyi laf etti bu. Ben bunun resmini yapayım. Ve tutuyor.
Ünlü Sırtı Yanan Zürafa adlı tablosunu yapıyor. Bak gene bir zürafa çıktı karşıma. Tanıdınız mı? Salvador Dali. Yani Dali'nin bu ünlü tablosunun ortaya çıkışında Mül Odası'ndaki bizim koşturmacamızın da payı var. Bak biz nerelerdeyiz? Peki çevirelim sayfalar yine. Heykel öyküleri. Şimdi resim sanatı